Evet. Hazır mısın?
Hazırım.
Tamam. Let.
Let.
Let. Şuradan sorayım. Lead.
Lead. Lead.
Lead.
Lead.
Evet. İkinci hali.
Neydi ya?
Lead'in ikinci hali led.
Let.
Bunu ayırdım.
Bir şey söyleyebilir miyim?
Evet.
Şu elinde tutsan o elinde göstersen.
Tamam. Learn.
Learned, learned.
Tamam. Say.
Said.
Lie.
Lay.
Lose.
Lost.
Lose.
Lost.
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 Bunu da ayırdım. Speak.
Spoke.
Tamam. Tabii bunlar biraz karışmış yerlere. Şöyle araya attım. Speak.
Spoke.
Put.
Put.
Know.
Never.
Read.
Read.
Sell.
Sold.
Show.
Showed.
See, set, e, sit.
Sit, sat.
Set. Make.
Made.
Made. See.
Saw.
Saw. Shine.
Shone.
Run.
Ran.
Send.
Sent.
Lend.
Lent.
Leave.
Left.
Shut.
Shut.
Pay.
Pay. Paid.
Paid. Meet.
Met.
Write.
Right. Right. Yok, o bu değil. Right.
Write.
Right.
Road.
Wrote.
Bunu da ayırdım. Ring.
Rang.
Rank diye okunuyor. Rank diye yazıyor. Evet. Set.
Set.
Shake.
Shook.
Sleep.
Slept.
Slept. Güzel. Şunları soruyorum. Write.
Wrote.
Lose.
Lost.
Lose.
Lost.
Lost. Lead.
Lay. Led. Let.
Led. Bak, lead, led.
Let.
Leat, let oluyor.
Let.
Şimdi karıştırıyorum. Bir tur daha soracağım.
Hazır mısın?
Hı hı.
Shut.
Shut.
Lead.
Let.
Leave.
Left.
Land.
Lent.
Send.
Sent.
Run.
Ran.
Shine.
Shone.
Shone. See.
Sew.
Saw diye okunuyor.
Saw.
Saw diye yazılıyor, evet. S A W.
Hı hı.
Sit.
Set.
Lose.
Lost.
Bak hep aynı hata yapıyorsun.
Lost.
Lose. Lost. Make.
Made.
Show.
Showed.
Sell.
Sold.
Read.
Wrote.
Know.
Never.
Put.
Put.
Speak.
Spoke.
Lie.
Lay.
Say.
Said.
Learn.
Learned, learned.
Shake.
Shook.
Let.
Let.
Write.
Wrote.
Sleep.
Slept.
Set.
Set.
Ring.
Rank.
Meet.
Met.
Pay.
Paid.
Lose.
Lose, onu sordun, lost. Lost.
Lost. Bak bu kelimede tıkanıyorsun. Tamam, yüzde ellisini ezberledik. Yarın da yüzde ellisi kaldı.
Yüzde ellisinden daha az.
Yani bir tık daha az. Bir şey demek ister misin?
Görüşürüz.
Bak şeyi de göstereyim ben. Bu da benim kendi kelimelerim. Yıllarca böyle ezberlemişliğim var. Örneğin katılımcı ne demekmiş? Participant gibi.
Ver mesela onu.
Bir taraflarında Türkçe, bir taraflarında İngilizceleri var. Neymiş o?
Birisini kaçırmak.
Neydi?
Sana soruyorum.
Abrupt mıydı?
Evet.
Şey, abdust mı?
Abduct.
Yıkıcı. Mesela devastating gibi bir İngilizcesi vardı. Devastating.
Mesela. Şimdi sen mi beni <laughs> sınav yapacaksın? Bunlar zor. İnkar edilemez. Mesela bunların hepsini unuttum ya.
Güven.
Undeniable. Ne?
Güven.
Güven. Relieve mi?
Confidence.
And confident doğru. Onun gizli anlamı da var. Confident. Confidential gizli. Edinmek. Acquire. Baya şey yani. Bir şeyin hep ikinci, üçüncü anlamı. Complaint. Şikayet. İtiraz. Objection. Yani objection, rejection var ya mahkemelerde. Tehdit. Threat gibi. Bu şekilde kelimelerim var. Burada yazmadıklarım vardı. Emir sağ olsun onları kullanıyor. Gayet faydalı oluyor. Herkese tavsiye ederiz.